Reeskont nedir? Anlayacağımız dilde anlatabilir misiniz diye bir izleyicimizin talebi oldu.
Tamam, bugün de onu soralım o zaman. Evet, reeskont.
Ya şimdi biliyorsunuz vadesi gelmemiş senede bağlı borç ve alacaklar var. Bunların değerlemesiyle ilgili güncel değerlemenin oranı diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz normalde değerleme şöyle yapılır. Gelecekte alacağınız bir bakiyenin bu bir faiz oranına göre bunu iskonto edersiniz. Bugüne karşı mesela şöyle anlatayım ben size. Diyelim ki sizin 100 bin dolar borcunuz var veya alacağınız var. 100 bin dolar 2026'da ortalama kaç olur diye bir hesap yapıyorsunuz. Atıyorum işte OVP'ye göre 46.6 civarında bir rakam. 46.6'yı aldınız. Onu TL'ye çarptınız. Ne yaptın? 4 milyon 660 bin lira oldu. Reeskont oranında kaç bilmiyorum ama diyelim ki 30 olsun. Şu an son güncele bakmadım. 30 onu indirgediğiniz zaman yani 4 milyon 660 bin lirayı %70 yani %30 indirgediğiniz zaman çıkacak rakam ne çıkar kabaca söyleyeyim ben size. Ekranda hesap 4660 çarpı nokta 70 dediğiniz zaman 3 milyon 260 bin liraya gelir. Yani onu değerlediğiniz zaman bugün değerleme yani gelecekteki parayı bugüne indirgediğiniz zaman çıkan orandır. Yani reeskont oranı işte alacaklar en basit mantıkla böyle anlatabilirim. Gelecekte alacağınız veya borcunuzun bugüne indirgenmiş hali için kullanılan resmi bir rakamdır.